Evet arkadaşlar, hafta sonu, bu hafta sonu yani yirmi bir yirmi iki Kasım'da araç arkası yazıları etkinliğimiz var. Ee, bu etkinlik çerçevesinde bizim kültürümüzde yer alan, kültürümüzün, geleneğimizin parçası olan bu esprili ya da sistemkar, e, kamyon arkası yazıları, araç arkası yazılarını modellerimizle beraber paylaşacağız. E, bu yazıları araçlarımıza nasıl ekleyebiliriz? E, etikete bastırıp modele yapıştırabilirsiniz. E, yazıcıdan çıktı alıp ya da doğrudan el yazınızla bir herhangi bir kağıda yazıp kesip onu modelinizin üzerine iliştirebilirsiniz. Ya da bilgisayar üzerinden, e, fotomontajla diyelim, düzenleme yaparak yani modelinizin üzerine varmış gibi gösterebilirsiniz. Hangisini yaptığınızın hiçbir önemi yok. Çünkü önemli olan prodüksiyon kalitesi değil, eğlenmek, eğlenceli komik paylaşımlar yapabilmek. E, ben şu anda bugün, e, P C üzerinden, bilgisayar üzerinden nasıl, e, bu yazıları araçlarımıza düzgün perspektifle ekleyebiliriz? O konuda sizi bilgilendirmek istiyorum. Kullanacağımız ve şu an önünüzde açık olan gördüğünüz program GIMP ismini verdiğimiz programdır. GIMP, e, ücretsiz bir, e, imaj düzenleme, imaj manipülasyon yazılımıdır. Tabii kendisinden çok daha üstün alternatifler de var. Bunların başında da Photoshop gelir. Photoshop zaten yani jenerik markadır artık. Yani herkesce bilinen bir isimdir. Fakat, e, ben GIMP üzerinde anlatmayı tercih ediyorum. Zaten daha önceden model üzerinde nasıl rötuş yapılacağını, e, boya kalkmaları, ufak çizikler vesaire bunları nasıl yok edebileceğinizi de yine GIMP programını kullanarak anlatmıştım. Hatırlayanlar vardır. E, yine GIMP üzerinde anlatacağım. Çünkü Photoshop'ta yapabileceğiniz neredeyse diyeyim, neredeyse her şeyi GIMP ile de yapabilirsiniz. E, ücretsiz bir yazılımdır. İsteyen herkes, e, şu an bu, e, yazılımı bilgisayarına indirip kurup kullanmaya başlayabilir. E, ve başlangıç için de çok daha kullanıcı dostu, çok daha kolay kullanılabilen bir alternatiftir. O yüzden GIMP'i tavsiye ediyorum. Şimdi dilerseniz çok fazla vakit kaybetmeden başlayalım. E, şimdi tabii bu benim hazırladığım, e, banner, e, etkinliğe ilişkin. Ben bunları yok edeyim, bu yazıları. Afiş falan tasarlarken tabii birden fazla katmanla çalışmak durumunda kalıyoruz. Elimize böyle bir model fotoğrafı olduğunu varsayalım. Hatta, e, ben bunu şey yapayım olmazsa yeni bir, e, dosya açıp oraya yapıştırayım. Burayı hızlı geçtim çünkü önemli değil. Yok, siz de çektiğiniz fotoğrafı GIMP ile açtığınız zaman önünüze direkt bu kısım gelecek, öyle söyleyeyim. Fotoğrafımız önümüzde hazır. Biz bunun üzerine bir yazı eklemek istiyoruz. Ee, araç kutumuz, sol tarafta bulunan araç kutumuzda kalın siyah A harfi simgeyle, e, ulaşabileceğimiz metin aracımız var. Bunu seçiyoruz. Metni yerleştirmek istediğimiz çerçeveyi belirleyip metnimizi yazıyoruz. Bu standart olarak bu şab-, e, araçta Sans fontuyla ve on sekiz puntoda gelir karşımıza. Fakat yazıyı yazdıktan sonra biz bunları değiştirebileceğiz tabii ki. Ben ne yazmıştım bu, e, şey için, araç için? Büyüyünce tır olacağım yazmıştım.
Yine aynısını yazayım. Hangi fontu kullanmıştım? Cooper Black'ti galiba. Evet. Cooper Black fontuyla ve puntomuzu üç yüz yapalım. Büyüyünce tır olacağım. Tabii şu arka çerçeveye daha düzgün sığması için ben bunu iki satır halinde yazmayı tercih ediyorum. Bir de e, hem Türkçe karakter, İngilizce karakter olayından kurtulmak hem de daha esprili e, gözüksün diye olacağım yazmıştım ben. Yine aynı şekilde yazıyoruz. Yazımız oluşmuş durumda. E, renk rengini değiştirebiliriz. E, araç kutumuzun sağ altında bulunan siyah kısımda standart olarak siyahtır bu. Biz bu renk seçim ekranına tıklayıp istediğimiz rengi buradan palet üzerinden belirleyebiliyoruz. Şimdi yine sarı yap, yapalım. Şöyle bir sarı. E, bu bizim yazımız. Fakat bu hala GIMP üzerinde bir yazı. Yani aktif e, bir yazı durumunda. Bunu doğrudan bir görsel, bir obje haline getirmek için sağ tarafta bulunan katmanlar kısmında yazımızın bulunduğu katmana sağ tıklayıp katmandan görüntü boyutuna getiri seçiyoruz. Böylece şu anda bakın burası da değişmiş oldu zaten. Ee, şu anda önümüzde bir obje var, bir resim var. Alt katmanımızdan, yani modelin bulunduğu fotoğraftan bağımsız olarak farklı bir katmanda, yok edip açabiliriz, hatta kapatıp açabiliriz. Farklı bir katmanda bir görsel objemiz var. Şimdi bunun üzerine oynama yapabilmek için öncelikle objemizi seçiyoruz. Seçim aracımız onu gösteriyor. Sol tarafta klasik dikdörtgen seçim aracımız var. Bunu mümkün mertebe objenin sağından solundan eşit e, boşluklar bırakacak şekilde daha düzgün bir perspektif e, sağlayabilmesi için düzgün aşağı yukarı eşit boşluklar bırakacak şekilde seçiyoruz. Objemizi seçtikten sonra düzenli kes ile, ki bunun kısa yolda kontrol X'tir zaten. Ben direkt kontrol X'i kullanacağım. Kes diyerek objemizi kesmiş durumdayız şu anda. Objemizi tekrar yapıştırdığımız zaman doğrudan katmandan bağımsız olarak e, doğrudan obje üzerinde e, işlem yapabilecek durumdayız. Şimdi bu yazıyı öncelikle büyütme küçültme mevzundan bahsedeyim. Araç kutumuzda ölçeklendirme aracı, Shift D ile ulaşabildiğimiz bir araç var. Buna tıklayıp objemizin üzerine tıkladığımız zaman bu zinciri kapatmanızı öneririm. Bu ölçeğin korunmasını sağlar çünkü. İstediğimiz şekilde ister buradan manuel değerler girerek örneğin, istersek de kendi el yordamımızla istediğimiz şekilde ölçekleyebiliyoruz. Ee, <clears throat> ama perspektifi gerçekleştirdikten sonra ölçeklendirmenizi tavsiye ederim. Çünkü zaten perspektifi oluştururken de aşağı yukarı bir ölçeklendirmeyi otomatik olarak sağlamış olacaksınız. Perspektifi nasıl oluşturacağız? Yani bu yazıyı evet aracın arkasına götürdük koyduk ama yani hiç de öyle gerçekçi bir şekilde durmuyor. Aracın camındaymış gibi, arkasındaymış gibi durmuyor. Önünde bilgisayardan yazılı belli oluyor. Bunu biraz daha gerçekçi kılmak için objemizi Perspektif, e, perspektif aracımızla Shift P kısa yoludur. Bunu seçerek biraz manipüle edeceğiz, düzenleyeceğiz. Bu perspektif aracının e, seçtiğimiz zaman objemizi bizim en son kesip yapıştırdığımız çerçeve içerisinde alır. Ve bu çerçeveyi biz istediğimiz gibi eğip bükerek yazımızı farklı bir formata sokabiliriz. Şöyle hafif yan gibi, aracın arka camında bulunuyormuş gibi ya da hatta istersek sanki zeminde bu yazı yazıyormuş gibi de istediğimiz e, şekilde biz bu yazıyı düzenleyebiliriz. Burada küçük bir tüyo vereyim. Konumlandıracağınız yüzeyin köşe noktalarıyla sizin objenizin köşe noktalarını aynı seviyeye getirirseniz tam istediğiniz e, ölçüyü, ölçeklendirmeyi ve perspektif ayarını zaten sağlamış olursunuz. Yani kastettiğim şu, objemiz şu şekilde bir dikdörtgen. Bu dikdörtgenin sol üst köşesini bizim yüzeyimiz şu pencereye, şu pencere dikdörtgeni onun tam arkasında olmasını istiyoruz. Sol üst köşesini cam çerçevesinin sol üstüne, objemizin sağ üst köşesini cam çerçevesinin, çerçevemizin sağ üstüne, yine aynı şekilde sol alt ve sağ alt köşelerimizi de cam çerçevemizin köşelerine denk gelecek şekilde yerleştirelim. Bunu yaptığımız zaman, şöyle bir dönüştür dediğimiz zaman tam da istediğimiz perspektifte yazımızı buraya konumlandırmış olacak. Şimdi bundan sonra yazımız küçük ya da büyük kaldıysa buradaki yine Shift ile ulaşacağımız ölçeklendirme aracımızı kullanarak yazımızı yine büyütüp küçültebiliriz. Hani tam sığmadı, küçük geldi, büyük geldi gibi ayarları yapabiliriz. Taşımak için de her zaman için şu seçim aracımızı kullanıyoruz biliyorsunuz. Biraz önce söylemiştim. Şöyle ortalasın. Güzel. Ama şöyle tam camın ortasına gelsin istiyorum. Ve yerleşmiş durumda. Bir ek daha göstereyim. Tır olacağım kısmı biraz aşağıda kaldı. Yani büyüyünce kısmına biraz daha yakın olmasını istiyorum. Serbest seçim aracımızı seçiyorum. Bu serbest seçimde objelerin istediğimiz kısmını kendi ellerimizle, yani noktalar koyarak manuel ayarla e, seçim içerisine alabiliyoruz. Mesela ben sadece tır olacağım kısmını almak istiyorum şimdi. Obje kısmı seçtim. Ctrl X, Ctrl V ile obje e, kontrolünü sağlıyorum. Seçim aracımı tekrar geldim ve sadece alt kısmı seçtiğim alt kısmı istediğim gibi taşıyabiliyorum. Taşıyıp yerleştirebiliyorum. Tabii ki siz bu obje üzerinde e, efektler ekleyebilirsiniz. Gölgeler, şunlar bunlar. Ben şu anda o kadar detayına girmeyeceğim. Sadece yerleştirmeye bir örnek vermek istedim. E, bu şekilde de yerleştirmiş olduk yazımızı. Şu anda etkinliğe katılım için hazır durumda. Konuyu e, biraz daha farklı bir örnekle daha iyi detaylandırabilmek adına şimdi yaptığım şeylerin hepsini geri alacağım. Sadece obje kalsın önümde istiyorum. E, bu objeyi diyelim aracımın sağ kapısına yerleştirmek istiyorum. Tam şöyle şu kısma yerleştirmek istiyorum diyelim. Yine perspektif aracımla aynı uygulamayı yaparak Sol köşesi benim yerleştirmek istediğim kısmın o çerçevenin soluna, sağ üst köşesi sağ üstüne, alt köşesi alt kısmına, şöyle biraz daha. Sol alt köşesi de yine sol alt kısmına denk gelecek şekilde şöyle biraz da yakınlaştırayım. Tam ayarlarına bakalım. Tam şöyle kapının, sağ kapının başladığı bittiği noktalardan başlasın. Alt çizgide benim kılavuzum olsun diyelim. Bu şekilde de yine sanki gerçekten yazı aracın sağındaymış gibi yerleştirebiliyorum. Tabii ki bu yazı doğrudan şimdi bilgisayar ortamında yazıldığı için dümdüz sarı renkte görünüyor. Aracın fotoğraftaki modelin üzerindeki renk geçişleri, gölgelendirme, şunlar bunlarla kıyasladığım zaman biraz yapay duruyor. O yapaylığı gidermek için efektleri de kullanabilirsiniz. Benim şu anda anlatacaklarım bu kadar. E, model fotoğrafları üzerine manipülasyon ve düzenleme yapmak için başka bir konuda daha, başka bir zaman tekrar buluşmak üzere diyorum arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın.